Merhaba değerli takipçiler. Nasılsınız? Herkes iyi mi? Herkes burada mı? Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili benden paylaşımda bulunmamı istiyorsunuz. YouTube videosu çekmemi istiyorsunuz. İşte karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bursin gurur kaynağımız olmaya devam ediyorlar. Sen Çal Kapımı dizisi bitti ama her gün onlardan konuşuyoruz. Her gün onlarla ilgili paylaşımlar yapılıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her köşesinde Hande Erçel ve Kerem Bursin konuşuluyor. Zaten burada bitmiş olsa da Sen Çal Kapımı dizisi pek çok ülkede hala devam ediyor. Bazılarında yeni başladı, bazılarında da dizinin ikinci sezonu. Mesela İspanya'da ikinci sezonu, İtalya'da ikinci sezonu dizinin sürüyor, hala sürüyor. Ve Hande Erçel ve Kerem Bursin uluslararası bir yarışmada en iyi oyuncu ödülüne aday gösterildiler. Şimdi o konuda size bilgi vereceğim. 400 kişilik bir jüri seçti onları ve aynı zamanda Sen Çal Kapımı dizisi de İspanyol olmayan diziler arasında en başarılı dizi olarak aday gösteriliyor. Sonuçlar Aralık ayında açıklanacak. Hande Erçel bayan oyuncular içinde en iyisi gösteriliyor. Kerem Bursin de erkek oyuncular içinde en iyi dizi oyuncusu olarak gösteriliyor. Ve Türkiye'den rakiplerini elediler. Hande Erçel, pardon, aday gösterilen Cansu Dere, Ebru Şahin, Ezgi Mola ve Merve Dizdar'ı geçti. Bu oyları Türkler vermiyor. Hande Erçel'in ve bu diğer oyuncuların katıldığı bu eleme sistemindeki jüri Türkiye'den herhangi bir insan ya da bir fan oyu falan değil. Uluslararası jüri bu ve bu sektörden, oyunculuk sektöründen, sinema dizi sektöründen uzmanların oylarıyla Hande Erçel, Ebru Şahin, Ezgi Mola, Cansu Dere ve Merve Dizdar'ı geçti. Latin Amerika Produ ödüllerinde, Produ ödüllerinde finalistler açıklandı ve bayan oyunculardan Hande Erçel yabancı dilde en iyi kadın oyuncu ödülüne aday. Dediğim gibi Aralık ayında belli olacak kazanan kişi. Sen Çal Kapımı dizisi de yabancı dilde en iyi dizi adayı oldu. Telenovela adayı deniliyor. Telenovela İspanyolca'da dizi demek. Manası o. Kerem Bursin de erkekler arasında en iyi oyuncu olarak aday gösteriliyor. Kerem Bursin kimleri geçti? Kimlere rağmen en iyi olmayı, aday olmayı başardı?
Akın Akınözü, Birkan Sokullu, Caner Cindoruk, Engin Akyürek ve Kerem Bürsin yarıştı. Bu diğer saydığım isimler de Sen Çal Kapımı dizisinin karşısındaki dizilerdi. Ona rakip olan dizilerdi. Ve Kerem Bürsin İspanyol olmayan erkek oyuncular arasında en iyi erkek dizi oyuncusu adayı oldu. Ve şimdi yabancılarla yarışıyor. Diğer İspanyol olmayanlarla yarışıyor. Ve jüri bakalım kimi seçecek? Kerem Bürsin, Hande Erçel en iyi olabilecekler ve bunu Aralık ayında göreceğiz. Aralık ayında belli olacak. Şimdi diyorlar ki değerli takipçiler, yazıyorlar sosyal medyada çok var. Hem Kerem Bürsin için daha çok Hande Erçel için yazıyorlar. Diyorlar ki jüri Instagram takipçi sayısına göre ve Twitter'daki TT'lere bakıp ödül veriyordur diyorlar. Yani Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in diğer adayları geçmesinin sebebi olarak onların takipçi sayısının daha fazla olması, Twitter'da daha sık gündeme gelmeleri. Bunlar çekemeyenlerin iddiası, yok böyle bir şey. Jürinin böyle bir şeye baktığı falan yok değerli takipçiler. Zaten jüri uluslararası bir jüri ve bu konuları sinema sektörünü, dizi sektörünü dediğim gibi çok iyi bilen kişiler bunlar, bu jüriyi oluşturan kişiler. Yani işin teknik tarafındalar, işin oyunculuk tarafındalar. İşin toplum üzerinde, seyirciler üzerine bıraktığı, oyuncuların bıraktığı etki, dizinin bıraktığı etki, dizinin beğenilmesi, reytingi, dizinin senaryosu, oyuncu kadrosunun performansı, hep bunlar değerlendiriliyor. Sen Çal Kapımı dizisi diğerlerini geçti ve hepsinden daha fazla oy aldı. Şimdi yılın en başarılı İspanyol olmayan dizisi. Latin Amerika ülkesinde Latin Amerika'da böyle bir yarışma var ve buna Arjantin'den, Bolivya'dan, Şili'den, Peru'dan, Brezilya'dan, İspanya'dan, Meksika'dan, bütün o Orta Amerika ülkelerinden diziler ve dünyanın her tarafından diziler katılıyor, oyuncular katılıyor. Bu yarışmada başarılı olabilmek için. Şimdi diyorlar ki Hande Erçel'in fanları da niye uğraşıyorsunuz Hande Erçel'le? Burada finale kaldığı için neden kıskanıyorsunuz? Yani niye bozuluyorsunuz? Başka oyuncuların fanlarına sesleniyorlar. Siz niye bu kadar bozuluyorsunuz? Sizin desteklediğiniz oyuncular bu yabancı uluslararası 400 kişilik jüri tarafından tanınmıyorsa, beğenilmiyorsa bunda Hande'nin ne suçu var? Gerçekten öyle değerli takipçiler. Hande Erçel'e niye yükleniyorsunuz? Diyorlar ki Hande Erçel için işte oyunculuğu o kadar üst düzey değil. İşte oyunculuk o kadar üst düzey olup da ne olacak yani, ne yapacaksınız? Yani Oscar'a mı gideceksiniz, yürüyeceksiniz? Yani bir dizi çekiyorsunuz sonuçta ve en iyi performansınızı yansıtarak dizinin sevilmesini sağlıyorsunuz. İşte Hande Erçel bunu başardı. Yani Hande Erçel eğer kendisine biçilen kaftanı iyi giymese, iyi taşımasa, o rolü iyi yansıtmasa Hande Erçel, senaryoyu iyi uygulamasa, öyle değil mi? Eda karakterini iyi yansıtmasa, Kerem Bürsin'in oynadığı karakterle Serkan Bolat'la uyum içinde olmasa, onu orada tutar mı yapımcı yönetmen bir gün? Gönderirler diziden. Demek ki o rolü, kendisine verilen görevi çok iyi yaptı ki dizi de zaten bir uyum sonucu dünya çapında meşhur oldu. Dünya çapında sevildi. Bunu takdir edeceğinize insanları vurmaya çalışıyorsunuz. Vuramazsınız. Hande Erçel'in zayıf tarafını göremezsiniz. Diyorlar ki işte bak zayıf olduğu için oyunculuğu yurt dışına eğitime gidiyor. Ya eğitimin, öğrenmenin yaşı mı var? Keşke, keşke sizin desteklediğiniz oyuncular da gitse eğitime. Onlar da eğitim almaya devam etseler. Ne var bunda? Kız daha da iyi olmak istiyor, daha da iyi oynamak istiyor, daha da başarılı olmak istiyor, daha da yükselmek istiyor. Yani bunu getirip de bir yarışmada aday olmasıyla neden şey yapıyorsunuz, değerlendiriyorsunuz? Böyle bir şey yok. Hande Erçel ve Kerem Bürsin bu dizide kendilerine verilen rolü en iyi şekilde ortaya koydular, canlandırdılar ve onun karşılığında da pek çok ödül kazandılar Türkiye'de. Yurt dışında da işte ödüllere aday gösteriliyorlar ve onların bu ödülleri inşallah kazanması Türkiye'nin gururu olur. Hepimizi mutlu etmesi lazım ki Türkiye'den böyle başarılı oyuncular çıkıyor şeklinde ve bunun da devamının gelmesini dilememiz gerekir diye düşünüyorum. Bütün onları sevenler de bu şekilde düşünüyorlar. Kerem Bürsin bu arada bu hafta sonu İspanya'ya gidiyor. Kanarya Adaları'nda, Kanarya Adaları İspanya'nın biliyorsunuz Atlas Okyanusu'ndaki bir şeyi, adası. Kanarya Adaları, Gran Canaria'da birkaç adadan oluşuyor Kanarya Adaları. Gran Canaria isimli adada yapılacak, yani en büyüğünde, başkent orada asıl, en büyüğünde yapılacak olan bir moda fuarına, bu hafta sonu gerçekleştirilecek mayo fuarı, mayo etkinliği, çeşitli firmalar katılıyorlar.
Yazlık ürünlerini yaz mevsiminde tüketicilere sunulacakları, 2022 yılı yaz mevsiminde sunacakları ürünleri orada podyuma çıkaracaklar. Fuardaki standlarda sergileyecekler ve Kerem Bürsin de bu fuarın onur konuğu olarak bir mayo firması tarafından davet edildi ve hafta sonu oraya gidecek, İspanya'ya gidecek. Bu arada İspanyol televizyonları Kerem Bürsin'le ve İspanyol gazeteleri, dergileri röportaj yapmak için kuyruğa girmiş durumdalar. Bir tanesini seçti. Onunla röportaj yapacak İspanyol televizyonu ile Telecinco isimli programda yayınlanacak bu yapacağı röportaj ve Kerem Bürsin'e bakalım hangi soruları sorulacaklar. Ben en çok Kerem Bürsin'e Hande Erçel'le ilgili sorulacak soruları merak etmek istiyorum. Hande Erçel'i İtalya'da Hande Erçel'e olan aşkını anlattı biliyorsunuz. İspanya'da da anlatacak. Dünyaya anlatıyor Kerem Bürsin sevgisini, aşkını, Hande Erçel'e duyduğu o büyük aşkı dünyaya anlatıyor. İtalya'dan sonra İspanya'da da Hande Erçel'i yere göğe sığdıramayacaktır. Ve inşallah evlilik tarihini İspanya'da verir. Evlilik konusunda inşallah İspanya'da bir şey söyler. Çünkü hayranları her gün soruyorlar bana. Hala her gün DM'den olsun her yerden hayranları soruyorlar. Evlenecekler mi, ne zaman evlenecekler diye. Peki bir video daha geliyor şimdi. Bunu kapatalım, bunu kaydedelim. Bir video daha geliyor. Beğendiyseniz beğen yapın ha, unutmayın lütfen. Ben söylemiyorum diye. Abone değilseniz abone olun, olur mu kanalıma? Sevgiyle.